Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Güney Amerika'nın güneyindeki bu engebeli ülke, İnka ve Mapuche gibi yerli toplulukların ana yurdudur. 16. yüzyıl itibariyle İspanyol egemenliğine giren bu toprakların sınırını ve ekonomisini And Dağları belirler. Bakır madenciliğinin yoğun olduğu Kuzey Şili çöl ikliminin etkisindeyken, güney bölgelere doğru kutup iklimine varılır. Şili, Antarktika kıtasında yaklaşık 1 milyon kilometre kare kara parçasına sahip olduğunu iddia etmektedir. Şili, bağımsız bir ülke olarak 1810 yılında İspanya'dan ayrılarak egemenliğini ilan etmiştir. Ülkenin büyük bir kısmı Şili'nin orta kısımlarında yaşar ve nüfusun %40'ı başkent Santiago sınırlarındadır. Nüfus artış hızı sıkıntılı bir ülke olan Şili'de insani gelişmişlik endeksi ve ekonomik veriler Güney Amerika'nın en yüksek seviyelerindedir. Kişi başına düşen milli gelir 23 bin dolar civarındadır. Şili'nin başkenti Santiago'dur. Şehir, bu coğrafyanın kolonyal dönemden bu yana başkenti, ana kültür ve ekonomi merkezidir. Santiago, 1541 yılında kurulmuştur. Büyük Santiago metropolü, ülke nüfusunun önemli bir kısmını 7 milyon kişiyi bünyesinde taşır. Ülkenin %85'i şehirlerde yaşar. Valparaiso, Concepcion ve La Serena gibi küçük ve nüfusu 800 bin ile 300 bin arasında değişen şehirler, genellikle Şili'nin orta kısımlarında yer alır. Diğer şehirlerden birkaçı Antofagasta, Temuco, Rancagua, Talca ve Arica'dır. Büyük Okyanus kıyısı boyunca 17. paralelden 56 paralele tam 4300 kilometreyi uzunluğa sahip bir ülke olarak Şili, Arjantin'le birlikte Güney Amerika'nın en güneyindeki iki ülkeden biridir. Doğuda Arjantin'le sınırını And Dağları belirler. Kuzeyinde ise Peru ve Bolivya ülkeleri bulunmaktadır. Tarihte geçilmesi en zor boğazlardan biri olan Drake Boğazı, ülkenin güneyinde Antarktika ile sınırı belirler. 600 kilometre batıda Pasifik adalarından Easter, Salai, Gomez ve Polynesia ve Robinson Crusoe, ülkenin diğer kara parçalarıdır. Türkiye ile Şili arasında aktarmasız uçuş bulunmamaktadır. Fakat diğer Güney Amerika ülkelerinden Sao Paulo, Buenos Aires gibi şehirlere veya Paris'e aktarma yaparak Santiago'ya ulaşmak mümkündür. Bu arada Şili ile ülke olarak aramızda 90 güne kadar vize uygulaması bulunmamaktadır. Diğer vizesiz gidilen ülkeler için vizesiz ülkeler listesini inceleyebilirsiniz. Şili'nin bir güney yarımküre ülkesi olduğunu ve Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında kış dönemine girdiğini hatırlatmak gerekir. Bunun yanında ülkenin başkenti olan Santiago'nun bulunduğu merkez bölgesi Akdeniz iklimine sahiptir. Bu bölge kış aylarında 8 derece ve yaz aylarında ise 20 derece civarında sıcaklığa sahiptir.
Ilıman hava dolayısıyla kış aylarında And Dağları'nda kaymak tercih edilen bir aktivitedir. Fakat Santiago'da kış aylarında, Haziran-Ağustos, aşırı yağış olmakta ve bu hayatı zorlaştırmaktadır. Bunun yanında ülkede doğa turizmi oldukça popülerdir ve bu yüzden her bölgenin kendine has iklimi olduğu için yerine göre hava koşullarının incelenmesinde yarar var. Şili'de kuzeyden güneye 5 farklı iklim etkisini gösterir. Norte Grande ismiyle anılan Kuzey Atacama Çölü'nde sert bir çöl iklimi, biraz aşağısında kalan Norte Chico bölgesinde yarı kurak bir iklim, Şili'nin merkezini oluşturan ve Santiago'nun bulunduğu Orta Şili'de Akdeniz iklimi hakimiyetini sürdürür. Adalarda nemli bir tropik altı iklim görülür. Güneye doğru okyanus iklimi hakimiyetinde Valdivian yağmur ormanları meydana gelir. And Dağları'nda Alp iklimine benzer bir dağ havası hakimken, güney bölgelerde buzullar etkisini gösterir. Oldukça liberal bir ekonomiye sahip Şili'de ekonomik veriler ülkeyi Güney Amerika'nın en yüksek standartlara sahip bölgesi olarak gösterir. Ülkenin ekonomisinin temel taşı olarak bilinen bakır maden işletmeciliği, Şili'nin GDP rakamlarının %20'sini ve ihracatın %60'ını oluşturmaktadır. Şili'nin bakır madenlerinden biri olan Escondida, tek başına dünya bakır kaynaklarının %5'ine sahiptir. Şili dünyanın bakır talebinin 1/3'ünü karşılar. Ülkede işsizlik oranı %6 oranlarındadır ve yoksulluk sınırındaki insan sayısı nüfusun %11'ini oluşturduğu dile getirilmektedir. Fakat hükümet raporlarına eleştirel yaklaşan çevreler bu rakamın Avrupa kriterlerinde incelendiğinde %25 civarına kadar çıktığını vurgular. Tarım faaliyetleri ülkenin gelirinin %5'ini oluştururken, yıllar içerisinde turizm Şili'nin önemli ekonomik kaynaklarından sayılmaya başlanmıştır. Doğa turizminin yanında, And Dağları'ndaki kayak için oldukça uygun merkezler, çevre ülkeler başta olmak üzere ABD ve Avrupa ülkelerinden turist çekmektedir. Şili toprakları, İspanyol hakimiyetine girdiği dönemden bu yana Katolik inancı etkisi altındadır. Katoliklik ülkenin 2/3'ünün dini olmakla beraber, Evangelik kiliseye bağlı olanların oranı %10 civarındadır. Bunun yanında, rakamların geleneksel aileden gelen kültürel kodlara dayalı olduğu vurgulanır. Ülkede kendini agnostik veya ateist olarak tanımlayanların oranı %25 olarak ifade edilmektedir. Şili inanç özgürlüğü konusunda teşvikleri olan bir ülkedir. Bu nedenle birçok farklı kilise ülkede varlığını rahatlıkla sürdürebilmektedir. Ülkede kapkaç ve hırsızlık olayları geçmişten günümüze gelen ve turistlerin özellikle dikkat etmesi gereken temel sorunlardandır. Buna rağmen suç işleme oranı Güney Amerika'daki diğer ülkelerden oran olarak daha düşüktür.
Genel olarak diğer Güney Amerika ülkeleriyle kıyaslandığında yerel halkına görece olarak özgüveni yüksek, yabancılara saygılı, eğitimli, modern kabul edilir. Bunun yanında Güney Amerikalıların sahip olduğu sıcakkanlılığı taşımaktadırlar. Hispanik kültüründe genel olarak görülen enerjik ve eğlenceli yapı, Şili insanında da rahatlıkla hissedilecektir. 19. yüzyıl boyunca kuzey coğrafyasındaki topraklar için Peru ve Bolivya ile yapılan savaşlar komşu ülkeleri birbirine düşürmüştür. Şili'nin zaferiyle sonuçlanan bu savaşın yine de çevre ülkelere karşı soğukluk taşımada temel taşı olduğu varsayılmaktadır. Fakat ülke kültürel açıdan da diğer Güney Amerika ülkelerinden kendini ayırma çabası içerisindedir. Ayrıca coğrafi olarak izole yapısı nedeniyle kendine özgü bir kültür geliştirdiği söylenebilir. Ek olarak, güney bölgelerde az da olsa Alman kökleri olan Şilili vatandaşlar bulunmakta ve bu köken üzerinden aşırı olmayan bir elitizm ortaya koymaktadırlar. Şili mutfağı coğrafi özelliklerinin zenginliğini bünyesinde barındırır. Ülkenin önemli bir gerçeği olan uzun okyanus kıyı şeridi, deniz ürünlerinin çeşitliliğini Şili mutfağına taşımıştır. Bunun dışında büyükbaş et tüketimi, meyve ve sebze bolluğu ülkenin coğrafi bereketinin getirilerindendir. Geleneksel yemeklere örnek olarak asado, cazuela empanadas, humitas, pastel de choclo, pastel de papas, curanto ve sopaipillas ülkeye ayak basıldığında denenmesi gereken özel menülerden birkaçıdır. Bu menülerde genel olarak et bulunmakla birlikte sebze ve meyve ile mümkün olduğunca harmanlanarak sunum esastır. Şili'nin dünyanın en büyük ikinci somon balığı üretimine sahip olduğunu söylemekte yarar var. İstiridye, deniz tarağı, midye, alabalık ve kalkan gibi ürünlerde dünyanın önde gelen deniz çiftliklerine sahip ülkelerinden kabul edilmektedir. Yerel balık türlerinden corvina, congrio, lenguado ve albacora gibi ürünler ülkeye ziyaret sırasında denenmesi önerilmektedir. Şili'de deri ayakkabıcılığı oldukça gelişmiştir. Modern markalardan butik üretime kadar oldukça kaliteli ayakkabılar hediye olarak veya kişinin kendine alabileceği eşyalardan biridir. Lapis lazuli ismiyle anılan takı, gökyüzü mavisi taşı denilen bir üründen yapılır ve yalnız Şili ve Afganistan'da bulunmaktadır. Bu ürün Şili'den hediyelik eşya niyetiyle alınabilecek güzel bir üründür. Tahta kaseler Şili'nin geleneksel kültüründe yeri olan diğer ürünlerdir. İsimleri greda diye geçen bu tahta kase ve çömleklerde pastel de choclo gibi geleneksel yemekler yapılır. Dolayısıyla hediyelik eşya için güzel bir seçim olabilir. Bakır madeni merkezi olan Şili'de bakır işlemeleri de oldukça değerlidir. Evinize bakır işleme eşyalar götürebilirsiniz. Şarap konusunda oldukça da iyi olan Şili'de Casillero del Diablo veya Concha y Toro gibi markalardan hediyelik yaptırabilirsiniz.
Son olarak sadece Şili'nin değil tüm Güney Amerika'nın gururu olan ünlü şair Pablo Neruda'nın birçok hediyelik cinsinden ürününü ülkenin dört bir yanında görebilirsiniz. Viña del Mar Müzik Festivali, Şubat ayının son haftasında düzenlenen bu festival, Viña del Mar adındaki Santiago'dan 2 saat uzaklıkta bir kasabada gerçekleşir. Dünya çapında üne sahip olan bu müzik festivalinde pop ve geleneksel halk ezgilerinin türlü çeşitleri yerini almaktadır. Bu festival boyunca birçok müzik yarışması gerçekleşirken, uluslararası ünü olan sanatçılar kasabanın rengine renk katmaktadır. Carnaval Andino, Con la Fuerza del Sol, And Dağları'nın festivali olarak bilinen bu etkinlik, oldukça etkileyici gösterilerle uluslararası üne sahip olan kültürel bir aktivitedir. Şubat ayında kuzey bölgelerde gerçekleşen bu festival, yerli ve Afrika kökenli gruplar ile Katolik toplumun yan yana gelerek heyecanla kutladığı bir aktivite olmuştur. Geleneksel dansların ve kostümlerin sokaklarda birbiriyle yarışırcasına sergilendiği bu festival, Şili'nin ulusal onuru olarak kabul edilir. Fiestas Patrias, ülkenin bağımsızlık gününde kutlanan Fiestas Patrias, 18 Eylül tarihini şenlendiren büyük karnaval ve farklı açık hava etkinlikleriyle Şili'yi birleştiren tarihi bir organizasyondur. Bu tarih boyunca evlerde geleneksel yemekler hazırlanır ve yerel içkiler tüketilerek gece boyunca dans edilir. Amerika kıtasını Antarktika ile sınırı olan Drake Boğazı'ndan geçen Magellan, 1520 yıllarında bölgede bulunan ilk Avrupalı olduğu varsayılır. Bundan önce bölgede ağırlıklı olarak Mapuche grubunun yer aldığı ve yukarı bölgelerde İnka İmparatorluğu ile savaş halinde olduğu bilinmektedir. Fakat İnka saldırıları Maule Nehri Savaşı ile tahminen 1490 yıllarında Mapucheliler tarafından durdurulur. Bunun akabinde ülke 1535 yılında ilk Avrupalı keşifçiler, daha doğrusu altın arayıcıları tarafından Diego de Almagro liderliğinde işgal edilir. Şili tam anlamıyla 1540 yılında Pedro de Valdivia tarafından fethedilir ve 1541 yılında Santiago şehri kurulur. Altın bulma hayalleriyle bu toprakları ele geçiren İspanyol yağmacıları zamanla altının olmadığını, bunun yerine oldukça uygun tarım olanaklarının varlığını keşfederler ve bölgeye yayılmaya başlarlar. Bunun yanında Mapuche kabileleri topraklardan atılmalarına sert bir şekilde karşılık verir ve yüzyıllar boyu devam edecek karşılıklı saldırılar kendini gösterir. Bölge için 1810 yılı İspanyol Krallığından bağımsızlığın ilan olunduğu tarih olarak kayıtlara geçer ve 18 Eylül bugün ülkenin ulusal günü olarak kutlanmaktadır. 19. ve 20. yüzyıl boyunca birçok iç savaş, darbe ve baskı dönemleri yaşayan, Şili en son Pinochet dönemi olarak bilinen 1973-1990 yılları arasında askeri junta hükümetiyle yönetilmiştir. Şili diğer İspanyol kolonilerinden izole olması sebebiyle daha homojen ve merkezi bir anlayışla yönetilmiştir.
Ülkede 1 milyon civarında Mapuche nüfusu olduğu varsayılırken, işgal sonrasında 20. yüzyıla kadar nüfusun çoğunluğu yok olmuş veya İspanyol nüfusunun içine karışarak mestizo olarak anılan grubu oluşturmuştur. Bugün Mapuche kökeni olan 2 milyona yakın Şilili olduğu varsayılmaktadır.